Az önce karşıdan bir abi geldi, bir şeyler söyledi. Ha yaptım. Canım dedi, gitti.
E- Eğer bakın var beraber e, kalacağız. Numaran?
Numaram yok abi, numaram. Bu ne ya, bu araç bana bir şeyler söyledi sonra durdu. Gerizekalı mıdır nedir ya, bir şeyler söyledi sonra arabayı durdurdu, ben kamerayı açınca da gitti. Abi ne oluyor ya, ne oluyor? Bilmiyorum ya, aklıma fesatlık kötü şeyler getirmek istemiyorum ama ne oluyor? Abi bir kadın tek başına yolda sokakta yürüyemez mi? Ben anlamadım. Saat daha sekiz. Ha? Vallahi anlamadım. Herkese iyi akşamlar. <laughs> Videoyu akşam açtım. Niye akşam açtım derseniz bilmiyorum ya, otelde canım sıkıldı. Böyle kendime atayım dedim. Ne edit yapabiliyorum ne bir şey bilmiyorum neden ya. Biraz size geceyi göstereyim, bir de burada kadın başına Kürdistan bölgesinde yürümek nasıl? Sıkıntılı mı, kolay mı? Onu göstereceğim. Bakalım nasıl olur. Abimiz burada çay, her yerde böyle çay yapıyorlar. Burada dışarıda kadın görmek biraz, yani sürekli hep erkek var. Şu taraf Erbil'in kapalı çarşısı oluyor. Erbil'de hayat erken başlıyor. Sabah erken başlıyor. Şu an saat yedi. Sadece akşam yedi ve kapalı çarşı kapalı. Birçok yer kapalı. Akşam böyle karanlıkta böyle seyyar satıcılar, böyle yemekçiler çıkıyor. Onun haricinde dükkanlar falan kapalı oluyor. <laughs> Böyle sokağın başında çay. Müziğin sesine geldim ya. Müzik çok hoşuma gitti. Bu <laughs> Merhaba. Burada gündüz de böyle şeyler oluyor. Şu şekil. Küçük küçük yerler. Telefon satıyorlar. Sim kart satıyorlar. Kulaklık. iPhone bile satıyorlar. Her şeyi görebilirsiniz. Dışarı niye çıktın dersen biraz da yemek için. Yemek.
میوه کش
Aha. İşte şunun için.
How Friday.
صندوق
Aa.
Hello.
<laughs> Öyle.
How are you?
Abimiz burada abimiz burada patates yumurtayla bir şeyler yapıyor. Domates, soğan koyuyor. Öyle.
بله.
Yemek kanalı için video çektim de abiyle çok sohbet edemedim. Abi orada şey söyledi. Abi İranlıymış, İsfahan. Ben de iki ay İran'ı gezdiğimi söyledim. Abi ikram edeyim dedi, sağ olsun. Abi baya bol bol koyuyor ve bir buçuk Irak dinarı sadece. Abi mersi. Mersi memnun.
Sağ ol.
<laughs> Huda hafız.
Sağ olasın.
<laughs> Evet evet.
Ha, خداحافظیه. خدا.
Hoşçakalın. <laughs> Ay ay. İran'ı özledim ya. O şey yapan da o ekmek de çörek dedikleri, İranlıların çörek dedikleri ekmek. Erbil caddelerinde her şeyi satıyorlar. Takı, saat, ayakkabı, giyecek. Abi evçi.
Şalgam.
Şalgam.
ايه.
Ha, şalgamı kaynatıyorlar böyle.
دەخۆی؟
چێندەری
<laughs>
خۆ فەرموو.
Tadına bakayım ya.
هاوتە.
Şöyle. Bu açık değil.
چەندارێکی بدۆنە خانم.
Size zahmet. Abi. Bak. Hmm.
ها خۆشە؟
نو.
Başı.
بەڵام خەی لێ نادەی.
خێر.
Başı. Hı hı. Tuz atıyorlar.
هذا شيء بس اسم مقرا.
Abiler.
دەی دەی ددانە قابل
Ha yok yok buraya buraya.
لا
Sadece buraya
خۆچیە؟
لا لا لا
çekiyorum. Yüzünü yüzünü çekme bak kendime.
تازە زاحل دەبین و دەبارە زمان بگرە.
لا
Ben bunu sanki bir yerde yedim ama hatırlamıyorum şu an.
ئێ لۆ چ جوانیە؟
Bu da bakla, değil mi?
ئەو پاقلەیە، ئەوە شێلمە، شێلغەمی پێ دەرێن.
Bakla. Hmm.
باجلا.
Şalgam.
ها
Böyle sıcak sıcak satıyorlar.
چێندەری چێندەری
تورکیا.
Ha, Türkiye.
تورکیا سووری تورکیا
Türkiye.
تركيا.
بەس کوردە نا؟
Çende. Güzel.
چۆن دیلەر شێلغەم شێلغەم دیرە ها تورکیا ها ها هەرە خاصن تورکیادا یا نە نە هەرە خاصن تورکیادا ها
Şalgam. Türkiye'de şalgam derler. Ha. Türkiye'de şalgam derler aynen. Ben anlamadım.
زانەی چی؟
ئارانە.
هەدا هەرە خاصن دیاربەکر یان کورتسان یا تورکسان کورتسان ها
Ha? Diyarbakır. Hı hı. Kürdüm. <laughs> Kürdüm ama Kürtçe çok bilmiyorum. Nızanım.
ها کوردەکەتان زەحمەتە تورکیەکە خۆشترە.
Pır nızanım. Hındık zanım. <laughs>
نا، لە مەکتەب وابزانم پێشتر مەمنوع، بەس دەموچاوی کوردی.
Benziyor mu Kürtlere? <laughs>
ئەریکو هاتی سەفەر هاتی.
He, İran'dan geldim. Dün, he, dünyayı geziyorum.
ئێراندا گازی برا
Böyle geziyorum.
دەسوڕێ دەسوڕێ.
ناچە تورکیەدەن گەل ها
YouTube. Suriye'ye gidemiyoruz.
دەوران دەوران دەکات.
E, inşallah, inşallah. İnşallah.
بەتەنێ.
Gerek spas.
یا لەو سەر لەو سەر.
Afiyet olsun. Sağ ol, sağ ol.
سەرچاو.
Serçava. <laughs> Vallahi dört gündür Erbil'deyim. Hiç neredeyse olumsuz bir şey yaşamadım. Çok şükür. Sağ olsun. Çok iyiler ya. Çok güler yüzlüler. Abimiz burada da kavun karpuz satıyor.
<laughs> Satıyorum evet.
<laughs> Sen Türkçe biliyor musun abi?
Buyurun. Biliyorum. Hoş geldin.
<laughs> Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Eyvallah sağ olasın. Nerelisin?
<laughs> Türkiye, Diyarbakır.
Ha, Diyarbakır.
Aha.
Eyvallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen, sen nasılsın?
Bir şey ikram.
Sağ ol abi.
Vallahi ya bir şey bu sarı karpuz.
Teşekkür ederim. Sarı karpuzu da hiç görmemiştim abi ya. Ben de kavun diyorum buna.
Bu yok yok sarı karpuzlu.
Karpuz değil mi?
Buyurun. Evet. Çok güzel.
<laughs>
Ya başı zergin bro. Tadı da çok güzel. Çok şirin.
Güzelmiş abi.
Ha, ama bizimki de daha güzeldir.
Değişik.
Bu Tayland'dır.
Bunlar nereden geliyor?
Bu zaten e, Iraklıdır ama bu Tayland'dan e, he, Tayland'dan bunu geliyor.
Irak'tan geliyor. Tayland mı? Tayland'dan.
Ha, İran, ha, İran'dan e, yapıyorlar.
Ha, çekirdeği geliyor. Ha, İran'da yapıyorsunuz.
İran'da yapıyorlar, evet.
İran'da yapıyorsunuz, buraya getiriyorlar.
Hı hı. Ama çok güzel.
Hı.
Bir şey eklerim.
Güzel abi, vallahi güzel. Sağ ol abi.
Vallahi ya.
Teşekkür ederim ya, yedim.
Eyvallah. Güle güle.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Sana da.
<laughs> Burada da aynı şeyi satıyorlar. Bu abiden bir şey sormuştuk. Bu abi de İranlı. Sulu et ve şey satıyor, pilav.
Ne diyeceksin?
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
Nasılsınız? İyisin, nasılsınız?
O nedir?
<laughs> Kamera.
Kime çeksen kamera?
<laughs> Seni çekiyorum abi. YouTube atacağım seni.
Aa, YouTube'a.
<laughs>
Tamam, at.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Burası cuma günü bir tane pazar kuruluyor. Çok güzel. Böyle kalabalık. Ne alırsam böyle ikinci el iki dinara. Bedavaya iki dinar ne demek? Bayağı ayakkabı, kalın üst. Kendime bulsam alacaktım da kendime bulamadım. Genelde erkeklere vardı. Kadınlara yoktu. Bu arada Erbil'in Kürtçe adı Hevler'miş. Bunu burada duydum. Burada abiler kot pantolon satıyor. Şurası olduğu gibi böyle pantolon satıyor ama şu anda kapatıyorlar. Hmm, çok gelmiyor. Şu köşede cuma günü iki tane abi vardı. Böyle Hint yemeği satıyorlardı. Hatta yanında yemek yiyenler bile Hintli bile diyebiliriz. Böyle değişik pirinç patlağı. Onun üzerine böyle yeşillik falan koyuyordu. Çok enteresandı. Ama abi şu an yok. Cuma günü bekleyeceğiz galiba. Hmm. Abi. Aha. <laughs> Kimse yok abi. Tek kız benim burada yemiyor. Aha, birini yakaladım. Selam.
Selam.
Başım çay. <laughs> Abi parmağını keseceksin ne? Abi bunun adı ne? Navayuchi. Ha? Vallahi anlamadım. Abi burada bir şeyler içine koymuş da. Böyle üstüne salatalık doğruyor. Ben bunları hiç anlamadım. Şu bizim tavuk da. Bunlar ne? Vallahi bunu denemek isterim de. Video. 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 <laughs> Abi şöyle koca koca lokumlar da satıyorlar. Erbil'e dikkatimi çeken şu. Hiçbir sokak lambası, ışığı falan görmedim. Abi şurada sen insanlar, şurada iki tane ışık var ama insanlar kendi çabalarıyla yapmış sanırım. Bunun nedeni, evet, Irak'ta tabii ki de elektrik var devletin sağladığı. Kuzey Irak'ta yani. Ama çok fazla yetmiyor. Özel elektrik de var. O da biraz pahalı ve sürekli burada elektrik kesintisi oluyor. Hello. <laughs> Ay, burada taksiler, taksiler bile lüks. Kuzey Irak'ta bu değirmenin suyu nereden geliyor bilmiyorum ki. Burada tarım da yapılmıyor. Çok fazla böyle benzin, mazot da yok. Ama taksiler bile lüks. Kuzey Irak'ta sokak lezzeti bitmiyor. Burada da bakla var. Yine şalgam var ve nohut var. İçine de et koymuşlar. Afiyet ke. <laughs> Thank you. Aha, burada da darı var. Haşlama. Oh. Bakın jeneratörü bağlamışlar buraya. Buradan da buraya bu tezgahı ışıklandırmışlar. Az önce karşıdan bir abi geldi, bir şeyler söyledi. Ha yaptım. Canım dedi, gitti. Allah. Burası da Erbil'in meydanı. Burası çok kalabalık. Vay. Of, nargileler sokakta tüttürüyorlar. Dedeme bak be. Bu ne ya böyle? Şöyle değişik bir şey gördüm. İlk defa çekirdeği böyle kavurduklarını gördüm. Wow. İlginç. Abi bardakla satıyor. Bizim eski yöntemler, bizim bakkallar da bardakla satardı böyle. <laughs> Aklıma geldi ya. Burada bayağı seyyar satıcı var. Genelde seyyar satıcılar e, Irak halkı olmuyor. Böyle siyahi oluyorlar. Hangi milletten olduklarını bilmiyorum ama. Baksana da sigara da satıyorlar böyle. Aha. En sevdiğim şey midye. Bayılırım ya. Sokak lezzetleri çekeceğiz. Oradan midyeyi de... Ya sokak lezzetlerinin midyenin ne işi var? Sanki bilmediğiniz bir lezzet. Allah'ım kamerayı çıkardım hemen maskesini <laughs> kapattı ya. Burada cips yapıyorlar. Cips.
Hemen?
Kendi ellerine cips yapıyorlar. Türkçe biliyorsun Türkçe.
Nerede? Nereden Türkçe?
Türkiye bilmiyorsan. O da güzel. Bizi Mısır'dan yapıyorlar. Aa, bunlar ne ya? Merak ettim. Baksanıza beş tane tavayı sıralamışlar.
Aa, burada çok ilginç sokak yemekleri var ya. Sokak yemekleri videosu yapmak için sabırsızlanıyorum. <laughs> Biliyorsunuz Kürdistan bölgesine İran tarafından geçtim. İran'da havalar bayağı soğuktu. Şimdi dedim ki ben Kuzey Irak'ta donarım herhalde. Ama işte öyle bir şey olmadı. Üç gece parkta kaldım. Neredeyse hiç üşümedim diyebilirim yani. Burada burada hala ne bir soba ne bir elektrik sobası, hiçbir şey çalıştırmıyorlar ve şu an biz Kasım'dayız. O kadar sıcak ki ben şok oldum. Kapşonlu falan giydim ama ben biraz kansızım, üşüyorum diye giydim. Çorap falan giydim. Şimdi onları da üzerimden atacağım. O kadar bir sıcak yani. Hiç beklemiyordum, şok oldum. Çok da güzel oldu. Hazır buralardan geçmişken üç gece boyunca sabahladığım parkı da size göstereyim. Şurasıydı. Parkta kalmak. Parkı bir gece bir tane abi bastı. Burada kalamazsınız falan dedi. Ondan sonra halloldu, kaldık neyse. Öyle. Kabloları görüyor musunuz? Vay be. Arabalar falan bakıyorsun lüks, dükkanlar her yerde iPhone falan ama altyapı kötü maalesef burada ya. Kaldırımlar geniş ama çok düzensiz. Şu kablolara bakar mısınız ama her taraf kablo dolu. Burada henüz saat sekiz ama sokakta neredeyse kimse yok diyebilirim. Sadece dediğim o göbek çarşı biraz kalabalık. Onun haricinde yani güneş burada beşte batıyor. üç saattir böyle. Şöyle sağ olsunlar sokağın ortasında Uğur markasının suyunu koymuşlar. Böyle bayağı soğuk su geliyor buradan. Gerçekten çok güzel. Böyle hizmetleri de var. İran'da da vardı bu şekil. Gece dolunay var bulutların arkasında. Ben de şöyle kaleyi biraz çevresini gezeyim dedim.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> İyiyim.
Nasılsın? İyi misin?
Siz nasılsınız?
Ee, tanıştığımıza ee, tanıştık.
<laughs> Ha? Tanıştığımıza memnun oldum.
Memnun oldum.
Memnun oldum ben de.
Ben ben az Türkçe biliyorum.
Az Türkçe biliyorsunuz.
<laughs> Sen nasılsın? Türkçe, Türkçesin?
Bu, ha?
İstanbul'da?
Diyarbakırlı.
Diyarbakır. Kürt, Kırmancı.
Türkiye.
E, Kırmancı dizane.
Kurmancı. Kurmancı iki zanı, pırını zanı.
Kim dizane?
E, kem zanı.
من ناوي من داسة.
Nave des.
Das. Navetu?
Naveme çiçek.
Çiçek.
Aha.
Gül.
Gül. <laughs> Gül.
Gül. Tanıştığımıza memnun oldum.
Memnun oldum ben de.
E, vaktin var. Kafeye gidiyoruz beraber.
Ee, kafeye mi gidelim? Teşekkür ederim.
Restoran, her şey, yere e, seviyorsun gidiyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen buralı mısın abi?
Sen Erbil'de.
Erbil'sin.
Erbilliyim.
Erbillisin.
Evet.
Kürtsün.
Kürt.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Az Türkçe biliyorum.
Az Türk. Yo, yine biliyorsun. Türkçeyi nereden öğrendin?
Ben e, İstanbul'da yaşadım.
İstanbul'da yaşadın.
Biraz, biraz zaman, biraz vakit.
Biraz. Biraz vakit.
E, ismin?
Ha. İsmi Çiçek.
Çiçek, Çiçek, Gül, Gül.
Çiçek. Aynen. Gül. Aynen sizin gül dediniz.
E, e, sen e, Erbil sakin? Yani Erbil e, gezmek yoksa e, kaç gün?
Erbil'e geldim. Gezmek için geldim.
E, dört gün oldu buradayım.
Hmm, Yalnız?
Yalnızım.
E, tamam ben yalnız.
<laughs> Sen yalnız, ben yalnız diyorsun.
E, evet.
<laughs>
E, eğer vaktin var beraber e, gezmek e, e, gidiyoruz. Beraber e, her yere istiyorsun gidiyoruz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Kafeye gidiyoruz, restoran gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Teşekkür ederim.
Nereye seviyorsun gidiyoruz.
Sağ ol, ben gezdim Erbil'i ya.
Evet beraber geziyoruz.
Ben gezdim.
Hı hı. Hı. Yani e, Türkiye döneceksin?
Türkiye'ye döneceğim buradan birkaç gün sonra.
Bu gece yoksa?
E, iki gün, üç gün sonra.
Hı hı. E, e, Eğer vaktin var beraber e, kalacağız.
Nerede kalacağız abi beraber?
E, Beraber e, gezmek e, için e, restoran gidiyoruz, e, kafeye gidiyoruz.
Sağ ol abi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Her yere.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Gerek spas.
Ne spas. Yani تدري دري bir dakika
Tanıştığıma memnun oldum. <laughs> Sağ ol abi. Bir dakika acelem var, sağ ol.
Numaran?
Numaram yok abi, numaram. Hat almadım burada, sağ ol. Aa, adama bak ya. Yalnız geldim dedim, acaba dedim ne kadar ileri gidebilir ama hani öyle ısrar falan etmedi. Israr etti aslında da. Ne bileyim ya, biraz şok oldum. Abi kamerayı da mı görmüyorsun ya? Neyse. Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Yani öyle bilmiyorum ya. Kötü niyetli değil gibiydi ama yani neyse. Konuşamayacağım. Bu ne ya? Bu araç bana bir şeyler söyledi sonra durdu. Buyur abi. Hı hı. Aynen. Doğru. Güle güle. Gerizekalı mıdır nedir ya? Bir şeyler söyledi sonra arabayı durdurdu. Ben kamerayı açınca da gitti. La havle ya. Uf, canım sıkıldı. Bu abi de az önce şeyden bahseden, hadi bir şeyler içelim yiyelim Erbil'i gezelim diyen abi de ben tam kalenin sokağına döndüm. Orada beni gördü. Sonra biraz ilerledikten sonra geldi işte önümde durdu. Konuşmaya başladı, nasılsın iyisin falan. Ya ben çok yanlış bulmadım. Hani öyle çok rahatsız etmedi. Hani abi ne oluyor ya, ne oluyor? Gelen araba korna çalıyor. Işığını yanıyor, yavaşlıyor. Sonra kamerayı görünce de gidiyor. Abi hepsi bakıyor ya. Abi bir kadın tek başına yolda sokakta yürüyemez mi? Ben anlamadım. Saat daha sekiz. Ha gece de değil, onda değil, on birde değil. Neyse sinirlerim bozuldu ya. O abi de yanlış bulmuyorum ya. Hani ne bileyim.
Teklif etmek istemiştir. Kibarca reddettim. Öyle. Ondan sonra kaleden bir tane şey indi. Tellerden. Bir tane abi birden önüme indi. <laughs> Böyle nasıl korktum ama ya. Bir de leş gibi içki kokuyordu. Allah'ım buralarda çok tenha. Ben buranın bu kadar tenha olduğunu bilmiyorum. Kalenin diğer tarafı cıvıl cıvıl. Burası ise evet dükkanlar var da şu an açık değiller. Neyse ya. Otele gideyim ben artık. Size az önce gördüğümü anlatayım. O o arabayla takip edildikten sonra işte hani ben kamerayı tutuyorum ondan sonra gidiyorlar ya. Orada bir tane araba duruyordu. Arabanın dışında da bir tane çocuk vardı. Böyle on sekiz yirmi yaşlarında falan. Ne bileyim içerideki abiyle bir şeyler konuştular. Bayağı konuştular. Ondan sonra arabaya bindi ve beraber gittiler. Yani kötü düşünmek istemiyorum ama eğer tanıdığı falansa neden arabanın dışında konuştu? Neden arabada oturup konuşmadılar? Ya da arabayı sürerken konuşmadılar. Bilmiyorum ya, aklıma fesatlık kötü şeyler getirmek istemiyorum ama ne oluyor? Ne oluyor yani? Ah. Böyle yakışıklıyla tanıştık. O da Diyarbakır'a gitmiş. Diyarbakır sevden Türkçe de biliyor. <laughs> Naveteçiye.
Musa.
Musa. Musa'da yeteneklere bakın. Burada baklayı bildiğin ciğer gibi böyle kavuruyorlar. Sonra da şu sosları falan döküyorlar. Denemedim ama deneyeceğim. Abi ya sağ olsun bunu bana yapmış. Sağ ol diyorum, gerek yok diyorum ama yine verdi. Abi gerek spas.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Canım ne istiyorsun valla. Aha benim burada yediğim paraları bir bilsen. İflas ettim, Türkiye'ye <laughs> yürüyerek döneceğim. Hmm. Hmm. Tadına baktım da dilim yandı. Baya böyle acılı, ekşili. Çok güzel. Bunu kabuğuyla beraber veriyor. Kabuksuz bence çok daha güzel olurdu. Neyse yemeğe devam edelim. Abi şuraya bakar mısın? Ne kadar güzel. Buraya nasıl ışıklandırmışlar ya. Of. Erbil, Erbil. Çok güzel. Caddeye bakın. <laughs> Abi bu ne? Allah şifa versin ya. Ne var burada böyle?
Bu cadde kalenin kalenin olduğu kısım bayağı bayağı hareketli. Hafızası da kalmadı ya. Bu arkadaki abiler bana bayağı bayağı ilginç bakıyorlar ya. Çok tuhaf bakıyorlar. Şimdi asıl amaç ben yemek almak için çıkmıştım. Hamburger alacaktım. Hamburger iki bindi. Burada abi yedi yüz elliye veriyor böyle bol salatalı. Ondan alacağım. Sonra üstüne bunu yiyeceğim. Hadi otelde görüşürüz. Otelimiz şöyle bir yerde. Geldim otele. Selam. <laughs> Şöyle bizimki birinci katta. Vallahi işte Kürdistan'ın gecesi de böyleydi. Sokaklar falan size göstermeye çalıştım. Bir bayan için güvenli mi? Gece sokakta gezebilir mi? Vallahi artık bir bayan için ben hiçbir ülkenin <laughs> güvenli olacağını düşünmüyorum. Yani kadınsın. Tek başına gezemiyorsun maalesef. Korkarak geziyorsun. Gördünüz arabalar durdu. Kamera olmasa kim bilir ne olurdu. Onu da bilmiyorum. Başıma kötü bir şey gelmedi, gelmedi çok şükür. Üstelik daha saat yedide çıktım ben, dokuzda geldim. iki saattir dışarıdayım. Odama geldim. yüz on iki. Oda da şöyle. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı